Ne oldu? Ha? Ne oldu?
Oğlum bak git.
Niye vurdun bana? Niye vurdun ha?
Oğlum bak git.
Niye vurdun ha? Niye vurdun ha?
Lan oğlum git.
Ne olacak? Ha?
Lan git.
Gitmezsem ne olacak ha? Ne oldu? Vurayım mı sırtına ha? Vurayım mı sırtına?
Oğlum bak git.
Ne olacak lan? Gitmezsem ne olacak ha?
Bak git.
Gitmezsem ne olacak?
Oğlum bak git. Ben sana söylüyorum. Git.
Gitmezsem ne olacak lan ha? Ha? Ne oldu? Korktun mu ha? Korktun mu? Ha? Ne olacak? Korktun mu ha? Ha? Aman! Lan aman! Ne oluyor lan?
Oğlum bak git.
O ne lan? Lan?
Yos kitakste pao.
Ne diyorsun lan?
Yos kitakste pao.
Ha, vurayım mı sırtına ha?
Diş iş süpürge.
Lan! Bu ne lan? Lan ne oluyor gene mi sen?
Yos kinasta pao.
Ha? Lan yürü git lan hadi bahsetme lan. Ne diyorsun lan sen ha?
Kinasta pao. Diş iş süpürge.
Ha? Lan! Versene paramı. Kalmadı mı lan? Ha? Ha? Vurayım mı sırtına ha? Vurayım mı ha? Ha? Vurayım mı? Ha? Kalmadı mı? Versene paramı lan. Ha?
Oğlum bak lütfen gidiniz.
Ha?
Oğlum.
Hmm.
Oğlum bak git.
Hmm. Ne oldu ya? Korktun mu ha?
Oğlum bak derse geç kalacaksın, bak git.
Vurayım mı sırtına ha?
Zaten dersin gözüsünüze görecek, bak git.
Vermedim mi parayı ha?
Oğlum bak git. Oğlum bak git.
Baba?
Baba ya.
Oh.